Herkese merhaba. Arkadaşlar yeni uyandım. Üzerimde hala daha pijamalar falan duruyor. Ama videoya başlamak istedim. Bugün öncelikli olarak okula gideceğim. Dersim var orada. Derslerimi bitirdikten sonra ailemle beraber şöyle yeşillik ve ormanlık bir alana çıkacağız. Birazcık hava almak istiyoruz çünkü. Oralara gideceğiz. Oraları çekeceğim yani sizlere. Hazırsanız başlayalım. Gidiyoruz. Geldik. Bakalım. Burası çok sıcakmış. Manzara güzel. Kimseler de yok anne. Şansımıza.
Sakin olması güzel.
Balıklarımız geldi. Şöyle ortaya turşu, salata ve benzeri işte ekmek vesaire getirdiler. Suyumuz da var. Daha ne olsun. Ceviz ağacı var burada. Aynı zamanda burada mekanın lavabosu, tuvaleti var. Dağlar falan çok güzel. Şurada at var arkadaşlar. Nerede o? Şurada bakın. Güzel. Yeşillik bir alan. Böyle gönen çevresinde falan oturuyorsanız kaçıp gelebileceğiniz bir yer. Bence güzel.
Her şeyimiz tamam. Gidelim.
İyi günler, kolay gelsin.
İyi günler. Ceviz ağaçları var hep.
Bunlar ceviz.
Evet, arkada da ceviz var.
Şöyle hemen kıyısını da çekebiliriz.
Evet, şimdi eve dönüyoruz arkadaşlar.
Gördüm.
Yemeğimizi yedik. Biraz hava aldık. Hava biraz serindi. Ama yine de eğlendik. Dönüyoruz. Evet, şimdi eve geldim arkadaşlar. Dönüş yolunda çok fazla video çekemedim. Çünkü arabayı benim kullanmam gerekiyordu. Baktım alt kattaki kafemize sağ olsunlar, çok teşekkür ederim. Onlara bırakmışlar arkadaşlar. 2-3 tane kargom vardı. Onlar gelmiş. Şimdi onlarla bir ilgileneceğim. Herkese tekrardan merhaba. Eve gelmiştim. Biliyorsunuz ki. Ancak sonrasında dışarıya çıkıp yürüyüş yapmamız gerektiğini düşündük. Arkadaşımla birlikte yürüyüş alanına doğru gideceğiz. Birazcık da yürüyüş yaptığımız alanı sizler için çekeyim istiyorum. Hazırsanız gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya geldim. Birazcık klimayı çalıştırdım ki hani arabanın içi birazcık 1-2 dakika soğusun diye. Şimdi Protein Ocean'dan aldığım CLA ve L-karnitini içiyorum. Yağ yaksın diye. Termojenik paket diye geçiyordu zaten orada bu. Biraz onu içeyim, sonra da yürüyüşe çıkacağım. Zaten yarım saat önce falan içmek yeterli oluyor. Benim de oraya ulaşmam bir yarım saati bulacaktır. Yeşil elmalı. Biraz şekerli. Benim için çok şekerli hatta. Keşke daha şekersiz de olabilseydi. Buradan Protein Ocean'a sesleniyorum. Birazcık daha şekersiz lütfen. Evet, şimdi gidelim. Geldik, yürüyoruz. Merhaba. Merhaba.
Hadi güle güle. Yürüyüşü bitirdik. Şimdi eve döneceğiz. Benim üzerimde ekstra ekstra large bir yağmurluk var. Bayağı terledik ama Seda'yı bekliyorum şimdi. O da koşusunu tamamlasın. Eve döneceğiz. Ay, o kadar yoruldum ki en sonunda arabada beklemeye karar verdim. O koşuyor. Ben koşmadığım için biraz yürüyerek devam ediyordum. Bakalım birazcık bekliyoruz. Yürüyüş de güzel oldu. Böyle ara ara fırsat buldukça yürümeye de çalışıyoruz. En azından 2 günde bir falan denk geldiği zaman yürüyoruz. Bugün günün başlangıcında hava çok yağmurluydu. Ama sonrasında güneş açtı. Daha iyi oldu. Biz de hemen günü değerlendirmek istedik arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Bir de yağmurlukla yürüdüğüm için aşırı aşırı terledim yani. Benim için iyi olmuştur umarım. Şimdi Seda'yı bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Arabayı park ettim. Eğer siz de kanalımdaki videoları beğeniyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanaldaki küçük zil işaretine de tıklarsanız eğer bildirimleri açmış olursunuz ve yeni videolar yüklendiğinde haberdar olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.